Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımda bir konuğumuz var. İsmi Numan. Numan Türkiye'de doğdu, İtalya'da büyüdü ve İtalya'da üniversite eğitimini tamamladıktan sonra Polonya'ya geldi. Ona en çok merak ettiğiniz soruları sormak istiyorum. Evet Numan, ne kadar zamandan beri Polonya'dasın?
İşte aşağı yukarı bir sene oldu buraya geldi geleli.
Hı hı.
Aynı işte bu yazın zamanlarda falan geldim.
Hı hı.
İşte İtalya'da ekonomi okulunu bitirdim.
Hı hı.
Sonra işte biraz orada çalıştım. Ama arkadaşının tavsiyesinden sonra buraya geldim.
Hı hı. Hı hı.
Buraya gelmenin nedeni işte dedikleri gibi yani buranın ekonomisi çok büyüyor. Çok iyi olduğu için ve şirket tarafından yani çok açık bakışlı olduğu için buraya geldim.
Hı hı. Hı hı. Peki buraya geldiğin için memnun musun?
Tabii memnunum.
Buraya ilk geldiğinde karşılaştığın zorluklar nelerdir? Öğrenci arkadaşlar buraya ilk geldiğinde en çok nelere ihtiyaç duyar? Biraz bunlar hakkında bize bahseder misin?
Tabii yani buraya ilk geldiğimde işte ev bulma zor oldu.
Hı hı.
Çünkü geldiğimde yani yardım edebilecek kimse yoktu. Arkadaşlarım vardı ama işte uzakta olduğu için birisi Varşova'da, birisi Krakowya'da.
Hı hı. Hı hı.
Ben de uçta olduğum için işte yani kendim kaldım. İşte burada hostelde kaldım birkaç gün, birkaç hafta. Sonra işte oradan buradan ev araştırdım ve nihayet buldum. Ama işte yani bunu geçtikten sonra en sorun olan şey oturum izni oldu.
Tabii. Hı hı.
Evet. Çünkü normalde işte İtalya'da büyüdüğüm için İtalyan vatandaşı olmadığı için buradan 3 ay sonra işte Schengen Areas'ın izninden çıktığım için işte kendim oturum kartını başvurmak zorunda kaldım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki öğrenciler bu işlemleri yaparken tek başına zorluk çekerler mi? Birilerine ihtiyaç duyarlar mı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben çok çektim.
Hı hı.
Ama işte sonradan öğrendim ki yani bunun kolay şekli de varmış.
Hı hı.
Onları işte ilk başlangıçta öğrenseydim, yani birisi bana söyleseydi nasıl yapılacağını, her şey daha basit olacaktı.
Hı hı.
İşte mesela örnek veriyorum, sırf oturum izni başvurmak için gece 3'te geldim yani buraya sıra beklemek için.
Peki Numan, çalışıyorum dedin.
Evet.
İngilizce çalışıyorsun herhalde. Uluslararası bir şirkette.
Normalde işte yani İtalyan dilince çalışıyorum ama şirkette İngilizce konuşuyorum.
Hı hı. Burada yine Türklerin en çok merak ettiği sorulardan biri. İngilizce iş bulma imkanı nedir? Günlük hayatımda sadece İngilizce ile hiçbir şekilde Lehçe öğrenmeden sıkıntısız bir şekilde yaşayabilir miyim?
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi zaten yani buradaki şirketler hepsi ve hepsi İngilizce istiyor. Çünkü normalde arkadaşlar arasında manager olsun, herkesten team leader olsun falan İngilizce konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
İşten dışarı bakarsan normalde yani İngilizce konuştuğumu herkesten anlıyoruz, sıkıntı olmuyor. Az bir zamanla belki yani işte ufak tefek yerlere, Żabka gibi yerlere falan girdi mi, tabii marketlere girdim işte biraz sıkıntı oluyor ama ondan sonra hiç bir problem yok.
Hı hı. Marketler. Hı hı. Hı hı.
Mesela arkadaşlarımla normalde hep İngilizce konuşuyorum.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Yine çok merak ediliyor. Polonyalıların Türklere bakış açısı nedir? Irkçılık var mı diye soruyorlar. İşte bazı haberler falan çıkıyor. Hani bunun hakkında ne düşünüyorsun? Herhangi bir sorun yaşadın mı Polonya'da bir Türk olarak?
Şimdiye kadar aslında yaşamadım.
Hı hı.
Şimdiye kadar tanıştım, konuştum. Polaklarla hiç sıkıntı olmadı. Hatta yani sıcakkanlılar, aynı bizim Türkler gibi. Buluştuğum zaman gel bir kahve ısmarlayayım, gel bir çay içelim falan diye yani mevzu falan oluyor.
Hı hı.
Ama işte o da insandan insana değişiyor. Kimi vardır işte yabancı olanı yani açık açık davet eder.
Hı hı.
Kimi de işte biraz yabancı gördü mü biraz soğukkanlı olur. Onu da işte önemsemez yani konuşmak istemez. O insandan insana değişir tabii.
Hı hı. Son olarak buradan Polonya'yı tercih edecek olan öğrenci arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı? Bir tavsiye var mı?
Demek istediğim tabii yani ben şu anda burada normalde İngilizce okuyorum. Pardon okuyorum için yani İngilizce konuşuyorum.
Hı hı.
Sıkıntı yok yani Lehçe dili mecbur bir şey değil.
Hı hı.
Çünkü ben bir seneden beri buradayım yani
<laughs>
<laughs> herkese yani hiç sıkıntı olmadı. Ama demek istediğim işte yine de buradan eğer size yardım edebilecek birisi olursa mesela hastanede falan olsun yani herhangi bir şey olacak olursa yoksa oturma izni olacağı zaman falan yani o şekilde birisi yardımcı olursa bence daha iyi olur. Çünkü her şeyi kendi yapmak istersen yapabilirsin. Ben onu yapamazsın demiyorum ama çok zorluklarla yaparsın.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan buradan söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Söylemek istedim. İtalya'daki arkadaşlarım büyük ihtimalle bu videoya baktığı için onlara selam söylemek istiyorum.
Muhakkak izleyeceklerdir.
Ringrazio tutti i miei amici che stanno guardando questo video e niente, vi auguro una buona giornata e ci vediamo alla prossima. Un saluto dalla Polonia. <laughs>
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arrivederci.